Özdemir İnce, Minber dokunulmazlığı. İşte sonunda bu da oldu. Din adamları minberde yaptıkları konuşmalara minber dokunulmazlığı tanınmasını verilmesini istiyorlar. Yani vatandaşların oylarıyla seçilmiş milletvekillerine Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden yaptıkları konuşmalarla ilgili anayasanın 83. maddesinin bir benzerini kendileri için de istemekteler. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri mecliste ileri sürdükleri düşüncelerden o oturumdaki başkanlık divanının teklifi üzerine meclisçe başka bir karar alınmadıkça bunları meclis dışında tekrarlamak ve açığa vurmaktan sorumlu tutulamazlar. Din adamları cami minberinde verdikleri vaazlar ve yaptıkları konuşmalar yüzünden sorumlu tutulamazlar. Bu talebin cazgırlarından birinin minber dokunulmazlığı ile ilgili haberini okuyalım. İTO Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi hafızları icazet töreninde Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde ettiği dua esnasında Bakara Suresi 114. ayetten örnek veren Mustafa Demirkan Hoca'nın hedef tahtasına oturtulması sonrası manevi ilkeli, liyakatli Diyanet ve Vakıf Çalışanları Sendikası'ndan öneri geldi. Sendika Başkanı Celalettin Gül yaptığı yazılı açıklamayla minber dokunulmazlığının yasallaşması gerektiğini söyledi. Cumhuriyet Gazetesi muhabiri Sefa Uyar'ın 25 Ağustos 2021 tarihli haberini okuyalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Meclis Başkanı Şentop'un katılımıyla 28 Mayıs'ta Ayasofya'da gerçekleştirilen İTO Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi Hafızları İcazet töreninde Reisül Kurra Vekili Mustafa Demirkan, Ayasofya'nın müzeye çevrilmesini anımsatarak Atatürk'e hedef almıştı. Demirkan, Ayasofya gibi mabetler mabet olarak kalması için inşa edildi. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içinde ezan ve namaz yasaklandı ve müze haline çevrildi. Bunlardan daha zalim ve kafir kim olabilir? Ya Rabbi, bir daha bu zihniyetin bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma ifadelerini kullanmıştı. Tepki çeken ifadelerin ardından Demirkan hakkında çok sayıda suç duyurusunda bulunulmuştu. Konuşma yeri kiliseyken cami, camiyken müze, müzeyken cami yapılan Ayasofya. Ayasofya'yı müze yaparak ezansız, namazsız bırakan kim? Mustafa Kemal Atatürk. Bu durumda zalim ve kafir olan kim? Mustafa Kemal Atatürk. Akit gazetesinin İslamcı tayfası bu gerçeği atlayıp domuzuna laikçi Kemalistler Atatürk'e kafir diye hakaret etti diyerek Demirkan Hoca'ya ve Bakara suresinin 114. ayeti hakkında suç duyurusunda bulundular diye yazmışlardı. Demirkan Hoca hakkında suç duyurusu kuşkusuz çok doğru ama nasıl oluyor da Bakara suresi suç duyurusu bağlamına giriyor?
Akit bir yerde varsa orada irtica ve laik cumhuriyet düşmanlığı mutlaka vardır. Benden söylemesi, imamlara, vaizlere minber dokunulmazlığını yasa tasarısı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiren bir parti, anayasanın 2. ve 24. maddeleri dolayısıyla kapatılır. Yasa tasarısına olumlu oy verenler de ömür boyu mapus damına tıkılır. Cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzeni ortadan kaldırmaya veya bu düzen yerine başka bir düzen getirmeye veya bu düzenin fiilen uygulanmasını önlemeye teşebbüs edenler ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılır. Türk Ceza Kanunu 309. madde. Manevi cebir ve şiddet kullanılarak minber dokunulmazlığı yasallaştırıldı diyelim. Şu anda resmi dili Türkçe olan ülkenin bazı camilerinde Arapça vaaz verildiği biliniyor. Vaaz verenlerin aralarında mutlaka Selefi, Vahabi, IŞİD, El-Kaide ve benzeri görüşlü sapkın ve münafıklar olacaktır. O zaman çanlar kimin için çalacak hiç belli olmaz. Veil onlara ki münafıklarla ortaklık ederler. Özdemir İnce.